Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta sonu Terence Crawford ve Israil Madrimov WBA ve WBO geçici Süper Welterweight Dünya Şampiyonluk karşılaşmasını izledik. Bu karşılaşmayla ilgili ancak vaktim oldu arkadaşlar. Lütfen gecikmelerden dolayı affınıza sığınıyorum. Elimden geldiğince zamanımı çok iyi bir şekilde değerlendirmeye gayret gösteriyorum. Evet, karşılaşmayı izledik. Karşılaşma her iki tarafın hayranlarının beklentisini karşılamadı diyebiliriz değerli arkadaşlar. Israil Madrimov ve Terence Crawford her ikisi de son derece yetenekli, son derece tecrübeli en üst seviye iki boksörün çok temkinli, çok dikkatli mücadelesini izledik değerli arkadaşlar. Israil Madrimov'un oyun planı kötü bir oyun planı yoktu. Sahip olduğu oyun planı sayesinde 12 round sonunda ayakta kalabildi. Israil Madrimov'la ilgili en çok dikkat çeken şey ayak hareketleri oldukça etkiliydi. İçeri giriş çıkışları oldukça göz doldurdu. Hızlı elleri vardı. Ve ben öyle tahmin ediyorum. 4. roundda çok net bir sağ direk Terence Crawford'a isabet etti ve Terence Crawford'ın balansı dahi bozulmadı. Çok ilginçtir. Çünkü bu hep konuşuluyordu. Hani Israil Madrimov, Terence Crawford'un bugüne kadar karşılaştığı rakiplerden çok daha güçlü ve Terence Crawford'un ileri yaşı var. Artı ekstra kiloları var çünkü siklet yükseltti. Kariyerinde 4. sikletin dünya şampiyonluğuna çıktı. Dolayısıyla çok enteresan bir karşılaşma bekleniliyordu. Yani Terence Crawford için çok zorlu bir karşılaşma olacağı bekleniliyordu. Ancak her ikisi de beklentiyi karşılamadı değerli arkadaşlar. Aslında karşılaşmanın 1. roundundan 8. rounduna kadar çok fazla bir detay görmedi hayranlar. 8. roundda yine Madrimov'dan isabet eden sağ direkin takibinde Madrimov hemen yaslanmaya ve tutunmaya başladı. İlk kez. Biz aslında bunların tam tersini Crawford'dan bekliyorduk. İleri yaşı var, ekstra kiloları var. Muhtemelen derin roundlarda yakıt sorunu yaşayabilir düşüncesi. Şahsen benim aklımda hep böyle bir soru işareti vardı. Ancak Madrimov sarılmayı tercih etti. Çünkü Crawford eleştirilebiliyor. Yani çok sert eleştiriliyor Crawford. Çünkü Crawford baskı altında kaldığı zaman arkadaşlar, bunu zaten kendisi de söyledi. Bakın, Errol Spence Jr. karşılaşmasından çok uzak bir Crawford gördük. Çok dikkatliydi. Ancak Crawford baskı altında olduğu zaman içindeki en iyi çıkıyor. Yani Crawford bir anda Afrika yaban köpeğine dönüşebiliyor.
Ve Crawford bu şekilde bir sıra dışı bir değişim yaşadığında da rakipleri ne yapıyor? Rakipleri ya tutuyor, ya sarılıyor, ya hızlı hareket ediyorlar karşısında ve Israil Madrimov da tutunmayı tercih etti arkadaşlar. Ve çok enteresandır. 11. roundda da bu devam etti. Şampiyonluk roundlarında da özellikle 11. roundda da Madrimov'un tutunması çok dikkat çekti. Yani Madrimov 9. rounddan sonra, yani 10. roundda ve şampiyonluk roundlarında ayağını gazdan çekti. Yani ben şahsen bunların aynısını Crawford'dan bekliyordum. İleri yaşı ve ekstra kilolarını neden olarak görüyordum ama tam aksi oldu. Crawford 9. rounddan sonra gaza basmayı daha erken roundlarda yapabilir miydi? Yapabilirdi. Bunu yapmak istemedi Crawford. Çünkü Crawford da biliyor karşısındaki adam tam profesyonelde çok fazla bir karşılaşması yok ama bu adamın 300'den fazla amatörde karşılaşması var. Dolayısıyla Crawford da bu riski almak istemedi arkadaşlar. Çünkü önünde daha derin roundlar vardı. Yeni bisiklete çıkmıştı. Ekstra kiloları vardı. Bunlara düşünerek muhtemelen 9. rounddan sonra ayağını tam topuk gaza bastı ve şampiyonluk roundları, asıl bu tür karşılaşmaları, daha doğrusu skor kartlarını, o ring kenarında puanlama yapan hakemlerin gözünü dolduran, hakemleri ikna eden asıl roundlar şampiyonluk roundlarıdır. 11 ile 12. Ama 11 ile 12, bir kere 12 tamamen Crawford, 11'de de zaten çok fazla tutunmalar oldu Madrimov'dan. Değerli arkadaşlar. Madrimov bu karşılaşmayı kaybetti. Yani dersine iyi çalışmıştı. Oyun planına sadık kaldı. Oyun planı onu ayakta tutabildi. Ancak skor kartları, ben zaten skor kartlarını iki tane biliyorsunuz 115-113 var. Bir tane 116-112 var. Ben zaten 115-113'ü resmi açıklama yapılmadan zaten paylaşmıştım. Benim fikrim değil. Ben karşılaşmayı dediğim gibi Twitter'dan takip ettim ama önemli yazarlar var. Bunlar da böyle çok isabetli kararlar, açıklamalar yapıyorlar. 115-113'ü paylaşmıştım. 115-113 aslında karşılaşmanın olması gereken. Yani şampiyonluk roundlarında biraz daha varlık gösterebilseydi Madrimov muhtemelen beraberlik verebilirlerdi ama varlık gösteremedi değerli arkadaşlar. Ama 116-112 bana göre çok büyük bir haksızlık olmuş Madrimov'a diye düşünüyorum. Karşılaşma tabii ki çok yakın bir karşılaşmaydı. İkilinin rövanş yapıp yapmayacağıyla ilgili henüz net bir bilgi yok. Ancak Israil Madrimov rövanş yapmak istediğini açıkladı. Eddie Hearn zaten Madrimov'un temsilcisi, menajeri, bu verilen skor kartlarına çok tepkili. Hatta dün gece boyu Crawford'la Eddie Hearn Sosyal medyada birbirine girdiler diyebilirim. Dolayısıyla çok heyecanlı bir karşılaşma değildi arkadaşlar. Yani bu karşılaşma biliyorsunuz Crawford öyle tahmin ediyorum son 15 karşılaşmasını arka arkaya durdurmayla aldı. Ve bu karşılaşmada da Crawford'dan çok vahşice bir performans ve bir durdurma bekleniliyordu açıkçası. Ama son derece her ikisi de son derece dikkatliydi. Madrimov'dan aslında çok daha büyük şeyler beklerdim ben şahsen. Çünkü o sikletin sahibi, oranın kralı Madrimov'du. Yani Terence Crawford'un temkinli ve dikkatli olmasını bir yandan anlayabiliyorum. Neden? Çünkü bugüne kadar böylesine güçlü bir rakiple karşılaşmadı. Genç, başka bir siklette. Crawford'ı anlarım ama Madrimov'u daha çok eleştiriyorum açıkçası. Madrimov'un çok daha korkusuz bir şekilde mücadele vermesini açıkçası beklerdim. Özellikle de şampiyonluk roundlarında durdu. Tamamen durdu. Duramazsınız arkadaşlar. Ve benim şahsen beklediğim gibi bir karşılaşma değildi. Tabii ki şimdi biz karşılaşma öncesinde de hep şunu söylüyorduk zaten. Terence Crawford'un bir kere ya çok dikkatli olmaması gerekir bu karşılaşmada. Böyle çok çetin, gözünü budaktan esirgemeyen bir performans göstermesi gerekir ki Canelo'yu ikna edebilmesi için. Dolayısıyla bu karşılaşma sonrasında dün Turki Alalshikh'ten bir açıklama geldi. Turki Alalshikh Canelo ve Crawford karşılaşmasını tamamen planlarından, yakın gelecek planlarında artık olmayacağını söyledi. Bunun nedenleri vardı arkadaşlar. Yani bir kere Crawford'un burada gösterdiği bu zayıflık demeyeyim. Hani çok daha iyi olabilirdi. Bu değil aslında. Çünkü dün Canelo da bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Crawford'un Canelo saplantısı var ve Turki Alalshikh'e bu karşılaşmayla ilgili çok büyük baskı yapıyor. Turki Alalshikh de Crawford'a ayrı bir değer gösteriyor arkadaşlar. Ve bu karşılaşmayı yapacağız. Ben kesinlikle Canelo'yu ikna edeceğim gibi açıklamaları vardı Turki Alalshikh'in geçtiğimiz hafta. Fakat geçtiğimiz hafta sonu çok enteresan bir açıklamada bulundu. Dedi ki 14 Eylül'de dedi UFC 306'yı organize ediyoruz dedi. Canelo'ya rağmen. Çünkü 14 Eylül'de Canelo'nun da maçı var. T-Mobile Arena'da ki orası Canelo'nun zaten imparatorluğu. Bu bölecekti. Hayranları bölecekti. Dolayısıyla bunun Canelo'ya çok büyük bir zararı olacaktı. Ben de zaten geçen haftaki yazımda dedim ki yani ya böyle bir hata yapılır mı? Siz hem bir yandan Canelo'yu ikna etmeye çalışacaksınız. Bir yandan da Canelo'nun maçının olduğu gece başka bir aktivite organize edeceksiniz. Dedim Canelo bunu ödetir. Bak şimdi ödetiyor işte arkadaşlar. Canelo ne yapıyor? Nasıl hesapladı? Ben bunları geçen hafta yazdım. Şimdi bu rakamlar konuşulmuyor ama Canelo'yu ikna edemedi Turki Alalshikh.
Canelo da şimdi hesapladı. 14 Eylül'deki işte zararım şu kadar olacak. İşte Crawford'la karşılaşma yapacağım. Benle aynı gece maç organize ettiler. 200 milyon dolar. Kısaca, çok zorlamaya gerek yok. Canelo 200 milyon dolar istedi. Turki Alalshikh ne yapıyorsun sen dedi. Yani Turki Alalshikh o gece onu organize etmemeliydi arkadaşlar. Şayet Canelo'yu ikna etmeye çalışıyorsa. Çünkü Canelo boksun patronu. Ve dün Canelo bununla ilgili yine açıklamada bulundu. Çünkü Turki Alalshikh son sözünü söyledi. Canelo da söyledi. Turki Alalshikh Canelo'yu arıyor. Canelo da ona şunu söylüyor. Hani bu basına yansıyanlar bu. Yani benim önümde Edgar Berlanga maçı var. Şu anda başka bir rakiple odaklanmamı bozmak istemiyorum. Başka bir rakip hakkında da şu anda konuşmak istemiyorum. Şu anda konuşmak istemiyorum. Şimdi bunun Türkçesi şu. Canelo ona dedi ki tamam biz bu karşılaşmayı yaparız, 200 milyon dolara ayarla. O bizim 14 Eylül'deki zararımızı da yaz. Yaz onu da yaz onun üstüne. Canelo gerizekalı bir adam değil ki arkadaşlar. Yani nasıl öyle bir hata yaptı Turki Alalshikh, enteresan. Bir yandan da adamı ikna etmeye çalışıyor. Ha bu karşılaşma olur mu? Şimdi Canelo'nun açıklamalarını biraz böyle yuvarlak gördüm arkadaşlar. Yani net değil, keskin hatları yok. Daha sonra sanki konuşuruz gibi kapıyı açık bırakmış. Ama Turki Alalshikh çok daha net konuştu. Ben şahsen Canelo ve Crawford karşılaşmasını izler miyim? İzlerim tabii ki. Çünkü iki süper yetenek. Ancak bu genelde hayranlarda. Çekirdek boks kitlesi izler arkadaşlar. Ama genelde hayran kitleleri bu karşılaşmayı izlemez. Çünkü Crawford'un Madrimov karşısındaki o çekingen, çok dikkatli hali dolayısıyla hayranlardaki o heyecanı götürdü. Yani Errol Spence Jr. karşısındaki o yırtıcı Afrika köpeği yoktu arkadaşlar. O nedenle her ikisi de birbirlerine karşı çok fazla dikkatli olmaları her ikisinin de hayranlarını hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim değerli arkadaşlar. İlginç bir karşılaşmaydı. Rövanş bekliyor dediğim gibi Israil Madrimov. Rövanş olur mu bilemiyoruz. Bunu da ileriki dönemler gündeme getireceklerdir. Şu anda Terence Crawford için bir sonraki adımın Jaron Boots Ennis olduğu söyleniliyor. Tabii Turki Alalshikh'in yakın planlarında Shakur Stevenson, Devin Haney, Gervonta Davis gibi önemli isimler var. Bu önemli isimlerle de önemli eşleşmeler yapacağını söylüyor Turki Alalshikh değerli arkadaşlar. Ve biz dediğim gibi özellikle de Crawford'dan çok enteresan bir performans bekliyorduk. Ama beklentiyi her ikisi de karşılayamadı değerli arkadaşlar. Yine gelişmeler oldukça bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.